Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Popüler bir kripto para stratejisti ve trader, Ripple X R P, I N bir sonraki ana direnç seviyesine kadar yükselmeye hazır olduğunu söylüyor. Analist, X R P için bir nokta altı sıfır doları hedefliyor. Popüler kripto para analisti ve trader'ı Credible Crypto, üç yüz binden fazla Twitter takipçisine X R P'de yeni bir piyasa yapısının oluştuğuna dair işaretler veriyor olabileceğini belirtti. Analist, bu, altı ayda X R P, B T C'de gözlemlediği en güçlü günlük mum. Düşen kama düşen trend çizgimizi ve önemli bir direnç kümesini kırdık. Endişelendiğim noktadan kurtulmuş olabiliriz. Bu hareketin gerçek olup olmadığı önümüzdeki günlerde daha fazla onayla belli olacak. Açıklamasını yaptı. Ardından haftalık X R P, U S D grafiğini inceleyen analist, tezinin doğrulandığını ve bir dolara, ardından bir virgül altmış dolara ulaşmadan önce hafif bir düzeltme beklediğini belirtti. Uzman, artık birkaç gün geçtiğine göre, Ripple sıfır virgül yetmiş eksi seksen sent üzerinde tutunduğu sürece, fiyat hareketinin yukarı yönde devam etmesini bekliyorum. İfadelerini kullandı. Ripple analizi sonrası Bitcoin'i, B T C, inceleyen analist, piyasa değerine göre en büyük kripto para biriminde de benzer bir hareket bekliyor. Analiste göre, Bitcoin elli bin dolara kadar devam etmeden önce en az yüzde onluk bir düşüş meydana gelebilir. Analist, artık aylık dirençte olduğumuza göre bir geri çekilme görebiliriz. Bunu yapsak bile, otuz sekiz ila kırk bin dolara kadar daha düşük yapacak bir düşüş, sağlıklı olacaktır. Ardından elli bin dolara devam ederiz ve aylık direnci kırarız. Bu noktadan sonra yeni bir A T H'ye odaklanacağım. İfadelerini kullandı. Ripple yatırımcısı, pes etmiyor. X R P fiyatındaki artış, avukat John Deaton'ın geçen ay davanın gelecek yıla kadar sürebileceğini belirtmesine rağmen, yatırımcıların Ripple, X R P, I N S C ile uzun süren yasal savaşının yakında sona erebileceği konusundaki umudunu yansıtıyor. Şimdiye kadar, avukat Deaton da dahil olmak üzere birçok uzman, S E C'in mühürlü belgeler açıldıktan sonra Ripple'a karşı daha iyi kanıtlara sahip olmayabileceğini söylüyor. Daha önce bildirildiği gibi, davanın sonucu kripto para birimlerinin gelecekteki statülerini belirleyecek. Uzmanlara göre, Ripple, X R P, I N S C davasını kazanması X R P fiyatına büyük oranda ivme kazandırabilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.